Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle 32. Yayınları Zordan Geçiyoruz denemesinin 22. sorusuyla beraberiz. Bu soru bir türev sorusu. Yazarken de AYT 2021 sorusundan ilham alındı. Özellikle bu yerel maksimum minimum problemiyle özellikle orada kullanılan bir grafik çizim programı sorusuyla bir benzer bir soru ama onun türeve alınmış halini biz yaptık. Umarım siz de beğenirsiniz arkadaşlar. Vakit kaybetmeden sorunun çözümüne geçelim. Bir grafik programında girilen polinoma ait özel noktalar, polinomun y eksenini kestiği nokta, polinomun x eksenine temas ettiği nokta, polinomun artanlıktan azalanlığa veya yani artanlıktan azalanlığa şu kısım, azalanlıktan artanlığa geçtiği nokta, azalanlıktan artanlığa geçtiği nokta biçiminde bir özellik ayarlanmıştır. Bakın azalanlıktan artanlığa, azalanlıktan artanlığa geçtiği kısımlar burada şu nokta, şu üç nokta bizim işimize yarayacak şimdi. Bir özellik ayarlanıyor. Tamam. Fonksiyonu bu programa girilmesiyle aşağıdaki görüntü elde ediliyor. Tamam. Buna göre girilen polinomun özellikle belirlenen bu özel noktalarının koordinatları toplamı kaçtır diyor bize. Şimdi arkadaşlar ilk kısmı bulalım. Ne diyor? Polinomun y eksenini kestiği nokta. Şimdi polinomun y eksenini kestiği nokta arkadaşlar tabii ki y ekseni dediğimiz kısımda x eşittir 0 olması gerekiyor polinomun. X eşittir 0 yazdım. Polinomumuz ne? X eksi 3'ün karesi çarpı x eksi 5'in karesi. Şimdi x yerine 0 yazdığım zaman eksi 3'ün karesi çarpı eksi 5'in karesi. Eksi 3'ün karesi 9 yapıyor arkadaşlar. Eksi 5'in karesi de 25 yapıyor. 9 çarpı 25'ten 225 geliyor arkadaşlar. Yani buradaki özel noktamız 0'a 225 noktası oluyor. İkinci kısma gelelim. Polinomun x eksenine temas ettiği nokta. Şimdi x eksenine temas ettiği noktada bu sefer y 0 oluyor. Y eşittir 0 yazıyoruz. Tamam. Polinomumuz yine x eksi 3'ün karesi çarpı x eksi 5'in karesi. Bunu 0'a eşitliyoruz. Ardından 3, 3'e 0 noktası ve 5'e 0 noktası geliyor. Yani polinomumuzun kökleri geliyor arkadaşlar. Sonra üçüncü kısma geçelim. Üçüncü kısımda ise arkadaşlar ne diyor bak, polinomun artanlıktan azalanlığa. Şimdi artanlıktan azalanlığa geçtiği kısım şuradaki yerel maksimum noktası. Bir de azalanlıktan artanlığa geçtiği. Azalanlıktan artanlığa geçti. Şuradaki azalanlıktan ve artanlığa geçti. İki tane çift katlı kök noktamız var. Zaten buradaki çift katlı kök noktalarımız 3'e 0 ve 5'e 0. Bunları aldık zaten. Bunları almaya gerek yok. Biz sadece şuradaki yerel maksimum noktasını bulalım. O yüzden f fonksiyonumuzun türevini alıyoruz. F türev x diyoruz. F türev x ne yapıyorduk arkadaşlar? Çarpım, yani polinomal olarak İki ifadenin çarpımının açılış hali neydi? Önce birincinin türevi çarpı ikincinin normal hali. Bakıyoruz, birincinin türevi alındı. İkincinin normal hali artı. Bu sefer ikincinin türevi birincinin normal hali. İkincinin türevi, bakın x eksi 5'in türevi alınmış ve birincinin normal hali yazılmış. Sonra x eksi 3 ve x eksi 5 ikisinde de ortak çarpan olduğu için x eksi 3 çarpı x eksi 5 yani çarpanlarına ayrılmış burada. Ne olur? 2 çarpı x eksi 5 artı 2 çarpı x eksi 3 şeklinde. Burada zaten toplayınca 4x eksi 16 geliyor arkadaşlar. Şimdi bu 4x, şimdi x eksi 5 neydi? Kökümüz. X eşittir 5. X eksi 3 bu da kökümüz. X eşittir 3. Bakın burada var. Şimdi 4x eksi 16 bu kökümüz ne? Buradaki de x eşittir 4. Yani f türevi x'in kökü 4. Şimdi f türevi x'in kökleri bizim ne işimize yarıyor arkadaşlar? Şunu söyleyelim. Maksimum minimum noktalarını gösteriyor bize. Azalanlıktan artanlığa ya da artanlıktan azalanlığa geçiş noktaları veya hani nasıl desem sadece hani türevinin sıfır olduğu kısmı gösteriyor. Ama bizi zaten bu üç kısmı ilgilendiriyor arkadaşlar. Bakın yine 3 ile 5 arasında 4 noktası var. Yani yerel maksimum noktası da bize verildi. 4'e 1 şimdi x eşittir 4 dedik. F fonksiyonumuza 4 yazdığımız zaman 4 eksi 3'ün karesi ne yapar? 1 yapar zaten. 4 eksi 5'in karesi ne yapar? O da eksi 1'den karesini alırsak 1 yapar. 1 çarpı 1 1. Yani 4'e 1 noktamız geldi. Şimdi kaç tane nokta bulduk biz? 4 tane nokta bulduk. Bu 4 tane noktanın artık toplamlarına geçelim. 0'a 225 artı 3'e 0 artı 5'e 0 artı 4'e 1. Toplamında arkadaşlar 238 geliyor. Cevabımız Edirne geliyor arkadaşlar. Sorularımızı beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yine kanalımızdaki videolarımıza da beğeni atarsanız çok seviniriz arkadaşlar. Ve bu videoyu izlediğinizde arkadaşlarınıza da önermeyi unutmayın lütfen. Çünkü gerçekten kaliteli ve sınava yönelik güzel sorular paylaşıyoruz. Çok yani bu sorulara uğraşıyoruz da aynı zamanda arkadaşlar. Diğer kanalımızdaki videolara da göz atarsanız seviniriz. Şimdiden herkese sınavda başarılar diliyorum. İyi çalışmalar.